Kediler dışarıdan bakıldığında, her ne kadar normal bir canlı olarak görünseler de, aslında gizemlerle dolu varlıklardır. Durduk yere bir yerlere bakarak odaklanmaları, olmayan bir şeyleri kovalamaları, durduk yere tıslamaları aslında bunların hepsi tahmin ettiğiniz gibi anlamsız davranışlar değildir. Kediler İslamiyet'te temizlik ile ilişkilendirilmiş ve saygın bir yer edinmiştir. Ancak bir kedi vardır ki, tüm İslam alemindeki kedilerin kaderini değiştirmiş, belki de değiştirmesi görevi ona yüklenmiştir. Onun adı Müezza'dır. Çünkü o, Hazreti Muhammed aleyhisselatu vesselam Efendimizin kedisidir. Birden fazla kedisi olduğuna inanılan Peygamberimizin en sevdiği, bazı kaynaklarda karamel rengi, bazılarında da siyah beyaz olduğu söylenen bir Habeş kedisidir. Hazreti Muhammed Efendimiz, Uhud seferinde, ordunun önüne yavrularını emziren bir kedi çıkınca, kedinin başına zarar görmemeleri için bir nöbetçi dikmiş ve koca bir orduyu o kedinin etrafından dolaştırmıştır. Seferden döndüğünde o nöbetçiden kediyi istemiş ve sahiplenerek adını Müezza koymuştur. O zamandan itibaren damağında leke olan kedilerin Müezza'nın soyundan geldiği kabul edilir. Hazreti Muhammed Efendimiz, kedisi Müezza içtikten sonra kapta kalan su ile abdest alacakken sahabelerden biri, "Durun Resulüm, o kaptan kedi su içti" deyince, Peygamberimiz, "Onlar hayvanlar içinde en temiz ağıza sahiptirler," diyerek abdestini almıştır. Bir hadiste ise kediler pis değildirler, bırakın evinizde sizlerden biri gibi özgürce yaşasın demiştir. Kediler kendilerini sürekli temizleyen titiz canlılardır. Yine hadislerin birinde, kedisini eve kapatıp aç bırakan kimsenin cehennemde çekeceği cezadan bahsedilmektedir. Kedilere duyulan saygı ve sevgi, sadece İslamiyet'te gözlemlenmemiştir. Özellikle Firavunlar zamanında, kedilerin öylesine önemli bir konumu vardır ki, kedi kendi eceliyle ölürse direkt mumyalanır. Eğer biri, bilerek bir kediyi incitir veya zarar verirse cezası idam olarak verilmekteydi. Kediler, insanların göremediği varlıkları görmekte ve onları duymaktadır. Evinde kedi besleyenlerin dikkatini çekmiştir belli bir yere odaklanıp bir şeyleri izledikleri, sonrasında ise garip sesler çıkarmaları veya tıslaması gibi davranışlarının, aslında altında yatan sebep görüldüğünden çok farklıdır. Ebu Bekir Vasiti Hazretleri anlatır, bir gün giderken başımın üzerinde bir kuşun uçtuğunu görüp yakaladım, o elimde iken, başka bir kuşun daha çevremde uçtuğunu fark edip, elimdeki kuşun annesi olduğunu düşünerek kuşu elimden bıraktığım anda, kuş öldü ve bu durum beni çok üzdü.
O günden sonra bende bir sıkıntı başladı ve aradan bir sene geçmeden bir gece Peygamber Efendimiz'i rüyamda gördüm. Bir senedir, o kadar çok sıkıntının tesirinde kaldığımı, çok zayıflayıp ayakta namaz kılamaz hale geldiğimi arz ettim. O zaman, bunun sebebi, o kuşun, senden şikayetçi olmasıdır, şeklinde buyurdu. Evimizde beslediğimiz kedi yavrulamıştı. Ben bu sıkıntı içinde düşünürken, bir köpeğin kedi yavrularından birisini yakalamaya çalıştığını görüp ve onu korkutmak için bastonumu yere vurduğumda, ürküp kaçtı. Bunu gören kedinin annesi gelip yavrusunu alıp gitti. Ondan sonra iyileştim, namazlarımı tekrardan ayakta kılmaya başladım. O gece rüyamda, yine Peygamber Efendimiz'i gördüm. İyi olmanın sebebi, bir kedinin senin için teşekkür etmesidir, şeklinde buyurmuştur. Yapılan bilimsel araştırmalara göre, kedilerin karnı tokken ve kendilerini keyifli hissettikleri zaman çıkardığı, 20 ila 140 Hz aralığındaki mırıldanma sesinin, insanlar üzerine olumlu etkileri gözlemlenmiştir. Bu mırıldanmanın, ne olduğunu merak edenler için kısa bir mırıldama sesi gösterelim. Yapılan araştırmalara göre, kedi mırıldanmasının insanlar üzerindeki faydalarının bir kısmını tablo olarak inceleyebilirsiniz. Kedilerin ezan sesini insanlar gibi dinlediği ve yapılan denemelerde asla Kur'an-ı Kerim'in üzerine basmadıkları ve başka bir kitap koyulduğunda çekinmeden üzerine bastıkları gözlemlenmiştir. Videomuzu sonlandırırken şunu da unutmayalım, dünyamızda hayvanlar da, insanlar kadar hak sahibidir, onları koruyup kollamak ve sahip çıkmak, hepimizin görevidir.